Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim ve de abim var. Abim merhaba.
Merhaba.
Suat merhaba.
Merhaba.
İkisi de yanımda, bir de Murat var. Şimdi orada merhaba diyecek. Murat! Merhaba de. Merhaba. Evet, şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bugün oyun videosuyla karşınızdayım. Roblox oynayacağız. Kesinlikle içerik bulamadığımdan değil yani. Arkadaşlar az önce internet bağlantısı kesildi. Yeniden beni buraya attı. O yüzden arkadaşlar yeniden beni buraya attı. Şimdi bir dakika gene bekleyeceğiz yani. Arkadaşlar şimdi az önce internet kesildiği için yeniden buraya geldik işte. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Suat arkadaşını çağırdı. Nerede, dur bulayım. Bakalım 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 bakalım. Evet arkadaşlar şimdi başlıyor. Mesela. Evet arkadaşlar şimdi şeyimizi seçeceğiz. Oyuncu mu yoksa gardiyan mı olacağımızı seçeceğiz. Bakalım neymişiz. Arkadaşlar abim gardiyan oldu, şu kırmızı yelekli garip adamlar. Ben player oldum, oyuncu oldum. Yapacak bir şey yok. Abim bizi, abi ne? Aa bak burada arkadaşlar abim. Lan. Lan. Arkadaşlar birazdan ses açacağım. Şu anda kapalı. Oyuna odaklandığım için açamıyorum. Birazdan açacağım. Oo. Abi abi abi. Öyle bitirdim. O sesi açtım. Murat merhaba de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
6 hours later.
İkinci oyuna geçtik. Şimdi herkes beni öldürmeye çalışıyor. Lan buradaymış onu. Kaç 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 kaç. Başlattım. Arkadaşlar şimdiki az önceki bölüm de bitti. Şimdi şeye geçtik. Burada birbirimizi falan dövüyorduk işte falan. Bize bir tane sopa veriyor. Arkadaşlar bu arada böyle videoların, oyun videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Didn't even get to cross.
Önceki bölümü de atlattık. Şimdi bu şey bölümüne geçtik arkadaşlar. Bu da basit, hemen yapalım şimdi. Az önceki bölümde de kolayca hemen atlattık. Yani öyle, saklandım. Oo, bayağı kişi ölmüş bu arada. Bir sonraki bölüme geçtik arkadaşlar. İşte burada cam bir ah! <laughs> Video bu kadarmış. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.